Bir anlatımdaki yüreğin, sevgiye kör olmuş hasretliğin, sensizliğe uçurumdaki gidişin, ağlıyor ki gözlerim yalnızlık, yalnızlık bir uçurum misali gibi, çok yalnızım dünyada ve yaşamımda. Uykularım, uykularım ağrıyor gözlerimi kapatmaktan, yorgun olmuş yüreğim, sensiz, sensiz ağlıyor yüreğim. Bak sevdam, yıldızlar, yıldızlar kayıyor ya, işte kayarken <clears throat> hep seni, hep seni düşündüm yar. Hep seni, hep seni dilek getirdim yıldızların içinde. O ay dedenin, ayın içinde ay dede oluyor ya, seni onun içine koymuş, uyumuş gibi görüyorum ya sevdam. Bak, yüreğim susuz kaldı. Akan damarlarım, kan yerine sevgi akıyor sana karşı. Damarlarım, damarlarım tıkanıkken açıldı birdenbire senin sevginle. Yüreğim, yüreğim asla seni severken yorulmadı, üşümedi be sevdam. Şu an odam soğuk olabilir ama kalbim pıt pıt atıyor sıcak kanından, sevgiden dolayı sanadır. Sevdam, ben üşüyen hasretleri senin sayende sıcak gördüm. Ben küs olan hayatı senin sayende yeniden mutlu oldum. Bak sevdam, sana olan bütün duygum açıldı yeniden. Hayata barıştım ya, ben sana vurgun oldum yüreğim. Ağlıyorum şu an, tutamıyorum, zor tutuyorum. Boğazım, boğazım düğümlendi, zor okuyor kelimeleri. Belki, belki sevdiğimdendir yar, belki seni kaybedeceğimdir. Belki seni asla kaybetmemek için bütün okuduğum sureler, dualar içinde seni sevdim, seni saydım, seni andım her an, her dakika, her gece, her saniye. Ömrüm biter mi bilmem, bir gün bitecek ama ömrüm seni, bu ömrüm içinde hiçbir zaman sana karşı soğumayacak, sana karşı asla yorulmayacağım sevdam. Ben sendeki duyguyu asla kaybetmem. Seni ben bu dünyadan gidince unuturum. Şimdi asla unutmam. Bunu bil. Sana olan yüreğim asla tükenmez. Ya sevdam, her dudağım mırıldandığında ağlıyorum biliyor musun? Sen görmeyebilirsin ama Rabbim görüyor. O verdi seni bana, o tanıttı beni, seni. Çünkü sen unutulmayacak bir kişisin, bir kadınsın, bir sevdamsın.
İşte o sevdaların içine seni yazdım. Türkü olur mu bilmem ama benim gönlümde zaten sen türküsün. Gözlerimin içindeki yaşları, sevgi yaşlarını görüyorum ya. Unutamadım, unutamadım seni. Asla unutmam. Ben ne acılar gördüm, ne zalimlerin içinde büyüdüm, ne şerefsizlerin içinde büyüdüm. Ama seni görünce her şey vız geldi bana. Çünkü senin mutluluğun beni daha çok mutlu etti. Alem nameleri şiire çevirdim ben gülüm. Seni çok seviyorum.